Değerli kardeşlerim, taburede, sandalyede namaz kılma konusuna gelecek olursak, ayakta durmaya gücü yetmeyen, yere de oturamayan kimse, tabure, sandalye ve benzeri bir şey üzerine oturarak, rükû ve secdelere gücü yetiyorsa onları ederek, eğer onlara gücü yetmiyorsa ima ile kılarak namazını yerine getirebilir. Ama burada ölçü nedir? Ayakta durmaya gücü yetmeyen, yere de oturamayan. Demek ki yere oturabilen kişinin sandalyede, taburede oturması doğru değil. Velhasıl burada herhangi bir doktora, birine danışmanıza gerek yok. Doktorunuz sizsiniz. Samimiyetiniz sizi bu konuda doktor mesabesinde bir duruma getirir. Allahu Teala'ya hesabı siz vereceksiniz. Samimiyetiniz ölçünüz olacak. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz namazın 12 şartı vardır. Biz bunlara ne diyoruz? Namazın dışındakiler, namazın içindekiler. Yani namaza başlamadan öncekiler, sonrakiler. Nedir bunlar? Hadesten taharet, necasetten taharet, setrül avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Bunlardan bir tanesi yapılmadıysa, bilerek yapılmazsa daha namaza girmeden namazın kabul olmaz. Peki namaz içerisinde var mı? Namaz içerisinde de 6 tane namazın şartı vardır. İftitah tekbiri, birisi Allahu Ekber demediği zaman namaz başlamış olmaz. Kıyam, ayakta durmak. Eğer ayakta durmaya gücün yetiyor ise ayakta durmayı terk edersen namazın olmaz. Kıyam, kıraat, bir miktar Kur'an okumak, rükû, rüküye varmak, secde ve kade-i ahire. Değerli kardeşlerim, bunlardan bir tanesini bilerek terk ederse bir insan, o insanın namazı noksan olur. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e hasta bir sahabi geliyor. Ey Allah'ın Resulü, hasta olduğumu biliyorsun, durumumu biliyorsun. Nasıl namaz kılayım? Bana bu konuda yardımcı ol, yol göster tabiri caizse ondan bilgi almak istiyor. Allah'ın Resulü de diyor ki namazını ayakta kıl. Eğer gücün yetmezse oturarak kıl diyor. Bakın değerli kardeşlerim, burada da gücün yetmezse tabureden, sandalyeden bahsedilmiyor. Önce neymiş? Bir insanın gücü yetiyorsa ayakta namaz kılması gerekiyor. Gücü yetmiyorsa oturarak namazı kılması gerekiyor. Yok, ayakta durmaya gücüm yetmiyor, oturmaya gücüm yetmiyor dersen o zaman taburede namaz kılabilirsin. Başımdan geçen, daha doğrusu yaşadığım tatlı bir anıyı sizlere aktarmak istiyorum bu konuda. Daha önce görev yaptığım bir köyde yaşarken başka bir köyde bir düğün vardı. Mahallemizin minibüsçüsü, ya hocam her cuma biz sana uyuyoruz. Bugün de sen izinlisin, cumartesi nasılsa, bugün de sen bize uy, hadi düğüne gidelim deyip beni de aldı, düğüne gitti. Düğüne gittik, düğün oyunlu, eğlenceli bir düğündü değerli kardeşlerim. Biraz uzakta otursam da düğündeki o oynayan kişileri, adamları tabiri caizse seyrediyordum. Daha önce, yani düğünden önce camimizde cuma namazları taburede namaz kılan, tabiri caizse 80 yaşına merdiven dayamış bir amcamızı orada oynarken gördüm. Öyle güzel oynuyor ki tabiri caizse. Hatta gençlere adeta taş çıkartıyor. Bir müddet kendisini uzaktan seyrettim. O beni görmedi. Ve bir hafta sonra, cumartesiden tam 6 gün sonra bir cuma namazı camiye geldiğinde namazdan sonra kendisine yaklaştım. Dedim ki, amca dedim, gençlere bile taş çıkartıyordun dedim. Hayırdır dedi hocam, ne demek istedin dedi. Dedim ki falanca düğünde ben de vardım. Çok harika oynuyordun. Hatta bir ara Efeler gibi aziz cemaat, Efe oyunu vardır ya, bir ara bir sağ dizini yere vuruyor, bir sol dizini yere vuruyor, bir eliyle toprağa vuruyor, ayağa kalkıyordu. Yani namazda yapamayacağı, yapmaya imtina ettiği şeyleri orada yapıyordu. Bunları anlattım ona, izledim seni, çok beğendim, harika oynuyorsun dedim. Biraz kızardı ama ertesi cuma sandalyede namaz kılmayı terk etti değerli kardeşlerim.
Evet, buradan nereye bağlayalım? Bağlayalım bir yere aziz cemaat. Değerli kardeşlerim, sabah 7'den akşam 5-6'ya kadar fındık bahçelerinde fındık onarırken sandalye tabure getirmeyip de o işi, o zor meşakkat işi başarırken camiye geldiğimiz zaman, camiye gittiğimiz zaman taburede namaz kılmak biraz samimiyetsiz davranış gibi geliyor. Size bırakıyorum. Fazla incitmek istemiyorum. Sabahtan akşama kadar fındıklıkta